Çok kıymetli Süper Güç takipçileri, yepyeni bir video haberle sizlerle beraberiz. Kıymetli dinleyiciler, Türkiye'den önemli gelişmeler var. Hazine ve Maliye Bakanlığı, devlet içi borç, senet, takas saklama hizmeti için Euroclear Bank ile anlaşmaya vardığını açıkladı. Bakanlığın duyurusu şöyle. Devlet içi borçlanma senetlerine takas ve saklama hizmeti verilmesi hususunda Yabancı Merkezi Saklama Kuruluşu Euroclear Bank ile mutabakata varılmıştır. Euroclear Bank saklama özelliği ile yurt dışı yerleşiklerin TL, dolar, altın cinsi Türk tahvillerine erişim sağlayabilme kabiliyetleri artacaktır. İstanbul Finans Merkezi hedefleri kapsamında sermaye piyasasının uluslararası uyumuna yönelik adımlarımız sürüyor. Euroclear ile yaptığımız işbirliği sayesinde yabancı yatırımcılar TL, döviz ve altın cinsinden tahvillerimize daha kolay bir şekilde erişebilecek. Hayırlı uğurlu olsun açıklamasını yaptı. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak geçen hafta Dolmabahçe'de basın mensupları ve ekonomistlere normalleşme sürecine ilişkin verdiği toplantıda Euroclear ile anlaşmaya dair sinyaller vermişti. Bakan Albayrak soruları cevaplarken Euroclear Bank ile uzun süredir yürütülen projede sona yaklaşıldığını, çok kısa bir zamanda açıklamanın yapılacağını belirtmişti.